Arkadaşlar merhaba. Bugün fiilimsiler konusuna değinelim. Ee, fiilimsiler nedir, ne değil, kaça ayrılır, işte bunların ekleri nelerdir, soruda nasıl çıkar hepsine tek tek bakalım. Fatih Hocam hazır mıyız Yunus Hocam?
Hazırız abi.
Hazırız hocam. on numara.
Başlayalım.
Devam.
Teşekkür ederiz, Allah eksikliğinizi vermesin.
Amin hocam.
Şimdi fiilimsilerin ikinci adı ne hocam?
Bilmiyorum hocam.
Eylemsiler. Diğer derslerde de sürekli söyledim, dile getirdim. Ö S Y M'nin en sevdiği şeylerden bir tanesi ne? İkinci isimlerini sormak. Yani biz ne diyebiliyoruz? Eylemsi diyebiliyoruz. Şimdi fiilimsilere nasıl başlamışız? M M A eki. M M A ne eki hocam? Olumsuzluk eki. Fiilimsilerde bizim soru çözmemize yarayacak en büyük şey, e, fayda sağlayacak en büyük şeylerden bir tanesi M M A olumsuzluk eki. Bunu soru üzerinde estağfurullah tabii ki hocam.
Hocam özür dileyerek bu fiile eklediğimiz mak, mek, m, ma tarzı bu m, ma, o m, ma mı?
Aynı M M A hocam. Yani ne demek bu? Olumsuzluk eki. Bu ad, e, ek olumsuzluk eki, adı da olumsuzluk eki zaten.
Evet.
Şimdi olumsuzluk eki fiilimside nasıl işimize yarar? Fiilimsi olup olmadığını, sözcüğün fiilimsi olup olmadığını bilmiyorsak ya da daha doğru bir ifadeyle emin değilsek M M A soru ekini sorup olumsuzluk ekini sorup e, işin içinden çıkabiliriz. Eğer sözcük M M A olumsuzluk eki alıyorsa fiilimsidir, almıyorsa fiilimsi değildir. Dolayısıyla şu M M A eki bizim için işin içinden çıkmamızı sağlayacak ek. Şimdi fiilimsiler, fiille eylem aynı zaten. E, fiilin diğer adı eylem, fiilimsi eylemsi aynı şey. Fiilimsileri biz kaça ayırdık? Tek tek bakalım hocam. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil diye üçe ayırdık. Şimdi isim, sıfat ya da zarf. Bunlar sıfat, zarf, isim soylu sözcükler değil mi? İsim soylu sözcükler.
Öyle mi hocam?
Şimdi fiille ismin, fiille sıfatın, fiille zarfın ne işi olur hocam? Mantık şu. Bir fiil var.
Evet.
Kelimenin kökü fiil. Bazı ekler alıp ne haline gelmiş? İsim haline gelmiş.
İsim.
Şimdi sıfat fiilde, fiil, e, kelime kökü yine fiil. Fiil bazı ekler alıp ne hale gelmiş? Ne haline gelmiş? Sıfat haline.
Sıfat.
Mantık aynı hocam. Sözcüğün kökü fiil, bazı ekler alıp ne olarak kullanılmaya başlanmış? Zarf olarak kullanılmaya başlanmış.
Zarf.
Önemli olan bu. İşin mantığı bu. Sözcüğün kökü fiil ama fiil isim, sıfat ya da zarf olarak kullanılmış. Şimdi tek tek bakalım. İsim fiilin diğer adı neymiş hocam? Ad eylem. Bizim bildiğimiz adı ad eylem değil mi? Yeni nesil sorularda nasıl çıkabilir? Eylem adı diye çıkabilir. Bu çok fazla karşınıza çıkmamış olabilir ama karşınıza çıkacağına eminim. Eylem adı diye sorabilirler. Burada biraz daha uyanık olmak lazım. Sıfat fiilin diğer adı neymiş hocam?
Ortaç.
Ortaç. Zarf fiilin diğer adı neymiş? Ulaç ya da bağ fiil. Şimdi isim fiil, ad, eylem. İkinci isimleri değil mi? Dolayısıyla karıştıracak bir şey yok. Ya da yer değiştirip eylem adı diyebilirsiniz. Ortacı nasıl aklımızda tutuyorduk? Şimdi ortada değil mi sıfat fiil? Tablonun ortasında değil mi? Dolayısıyla ortaç. Zarf da neymiş? Ulaç ya da bağ fiil. Şimdi bunların kendi ekleri var hocam. Örneklerine geçmeden, konunun detaylarına geçmeden eklerini bir görelim. İsim fiilde ma, ış, mak. Zaten şifresi ne bunun? Mayışmak diye aklımızda tutuyoruz. Bunlar cümle içinde eklerin tamamı için geçerli. Cümle içinde çekimlenebilir değil mi hocam?
Evet.
Sadece çekimlenebilecek biz isim fiilden gidelim. Ma ne haline gelebilir? M haline gelebilir değil mi?
Evet.
Iş, uş, üş değil mi?
Uş.
Çekimlenebilir. Mak, mek gibi tek tek çekimlenebilir.
Mek.
Bütün ekler için geçerli bu. Ama bunun e, isim fiil eklerinin şifresi mayışmak değil mi? Sıfat fiil Anası mezar dikecekmiş. Yine zaten şifresine göre yazdım. Anası mezar dikecekmiş. Ekler bunlar hocam. Zarf fiilde ekler ne? Ben Türkçe öğretmeniyim hocam, daha, daha ezberleyemedim.
Evet. <laughs>
Çünkü her hocanın kendine göre bir şifresi var. Ezberlemek zorunda mıyız? Değiliz. Çünkü bizim zarf fiil ekleriyle bir işimiz yok. İşte Kenyalı Asiye Maden Dağı'na gitmiş de işte bilmem ne olmuş falan filan. Bizim onlarla bir işimiz yok. Zarf fiil eklerinde bilmemiz gereken tek bir ek var hocam. O da ken eki.
Ha.
Peki zarf fiil eklerini ezberlemeden nasıl zarf fiili bulabiliriz? Sadece nasıl ve ne zaman sorusuyla işin içinden çıkabiliriz. Ekleri ezberlememize gerek yok. Önemli olan tek ek ken eki, o da birazdan zaten konuya geçtiğimizde başlayalım. İsim fiille başlayalım hocam. Fiilimsilerden birincisi. İsim fiilin diğer adı neydi? Ad eylem ya da yeni nesil adıyla eylem adı.
Eylem.
Neymiş isim fiil? Ya da işte şu ekleri alıp fiil kökü isim olarak kullanılacakmış değil mi? Futbol oynamayı severim. Şimdi sorun nasıl çözülür ya da cümlede fiilimsi nasıl bulunur? Biraz oradan gidelim, biraz daha pratik gidelim. Futbol isim mi hocam?
İsim.
Fiilimsi olamaz değil mi? Fiilimsi olabilmesi için kelimenin kökünün fiil olması lazım.
Yok. Fiil olması lazım.
Severim de ma ışmak eklerinden bir tanesi var mı? Yok. Şimdi oynamayı, oynamak fiil değil mi hocam?
Evet.
Ma, me ekini almış mı?
Yanlış.
Oynamayı. Burada olumsuzluk eki değil, isim fiil eki. Dolayısıyla bu ne oldu? İsim fiil oldu değil mi hocam? Bu kadar basit. Önce soru çözerken ne yapıyoruz? İsim soru sözcükleri eliyoruz. İkinci örneğimize geçelim. Onun gülüşüne bir ömür verilir. O şahıs zamiri isim.
İsim.
Bir isim, ömür isim, verilir yüklem. Verilirde ma ışmak eklerinden herhangi biri var mı hocam?
Yok.
Yok. Geriye ne kaldı? Gülüş. Gülmek fiil değil mi hocam?
Evet.
Fiil. Gülüş, ış iş aldı mı?
Üş. Ha, evet. Evet hocam.
Aldı. Onun neyine? Gülüşüne. Zaten sözcük türlerinde önemli olan bizim derslerde çok sık tekrar ettiğimiz bir şey var. Sözcük türlerinde ne sorusunu soruyorsak isim olmuş olur zaten hocam. Onun neyine? Gülüşüne. Ne sorusunu sordunuz. Kelime kökü fiil, ış iş ekini almış. Ne olmuş? İsimleşmiş. E, kelime fiilse, isimleştiyse zaten ne oluyor? İsim fiil.
İsim.
Mantık bu hocam. Şimdi yürümek insanı rahatlatıyor. İnsan isim. Rahatlatıyor, maaşmak eklerinden herhangi biri yok ki zaten yüklem.
Yok.
Yüklemde fiilimsi biz derslerde anlatırken çok fazla yüklemde fiilimsi aranmaz diye anlatıyorum ama şimdi video olduğu için, canlı ders olmadığı için çok fazla kafa karıştırmayalım. Şimdi yürümek. Yürümek fiil değil mi hocam?
Evet fiil hocam.
Fiil. Yürümek fiil. Burada mak mek ekini almış mı?
Ne kalmış?
Almış. Ma ış mak. Mak mek ekini almış. Ne insanı rahatlatıyor?
Yürümek.
Ne sorusunu sorduk.
Evet.
Fiil isim görevinde kullanılmış. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? İsim fiil.
Yani fiilken isim olarak kullanılmış. Değil mi?
Fiilken isim olarak kullanılıyorsa, kelimenin kökü fiilse ve isim olarak kullanılıyorsa ne oluyor hocam?
İsim fiil.
İsim fiil. E, kelimenin kökü fiil, sıfat olarak kullanıldı. Sıfat fiil.
Sıfat fiil.
Kelimenin kökü fiil, zarf olarak kullanıldı. Zarf fiil.
Bu kadar basit.
Mantık bu kadar basit. Yani eklerden ya da işte bir şeyleri ezberlemek zorunda olarak bu işi halledemeyiz. Biraz da işin mantığına odaklanmamız lazım. Şimdi isim fiilde önemli bir not varmış. Neymiş?
İsim fiil bazı durumlarda kalıplaşıp kalıcı isim olabilir. İş neye döndü? Mame olumsuzluk ekine döndü. Ne demek bu? Sarmaya bayılırım. Ben de bayılırım hocam bu arada. Şimdi sarma ne adı? Yemek adı değil mi? Yemek ismi değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi sarmaya bayılırım. Burada kalıcı isim olmuş mu hocam? Kalıcı isim olmuş.
Olmuş.
Kalıcı isim olup olmadığını ya da sözcüğün fiilimsi olup olmadığını anlamak için biz ne yapıyoruz? M, M A olumsuzluk ekini kullanıyoruz. Şimdi önce şunlardan bir bakalım, bir emin olalım. Daha sonra bunlara geçelim hocam. Oynamayı, oynamamayı. Mame olumsuzluk ekini aldı mı?
Evet.
Aldı. Dolayısıyla fiilimsi. Gülüşüne, gülmeyişine oldu değil mi hocam?
Gülme işini.
Yürümek, yürümemek, mame olumsuzluk ekini aldı.
Yürüme.
Dolayısıyla hepsi fiilimsi. Peki şuraya bakalım. Sarmaya bayılırım, sarmamaya bayılırım. Böyle bir şey yok değil mi hocam?
Olmaz.
Dolayısıyla fiilimsi değil. Ya da ekmek parası, ekmemek parası.
Ekmemek olmaz.
Böyle bir şey yok değil mi hocam? Bu kadar basit. İşte bu sınavlarda şu kelimeleri gerçi fiilimsi olup olmadığını anlayabilmemiz için cümle içinde görmemiz lazım ama sınavlarda çok çıkan kelimeler deneme ve dondurma kelimeleri hocam. Bunlara dikkat etmek lazım. Aynı mantıkla devam edelim. İkinci fiilimsi neymiş Sayın Hocam? Sıfat fiil.
Sıfat fiil.
İkinci ismi?
Ortaç.
Ortaç. Şimdi bunun bir şifresi var ama vereyim mi vermeyeyim mi emin olamıyorum hocam.
Şu an iyi gibi hocam sanki.
He?
Şu an sanki iyi.
Neyse hocam böyle ver der gibi bir bakış var.
Öyle. <laughs> Buyurun hocam, sizdeyiz biz.
Neyse hocam günah benden gitti. Şimdi sıfat fiil neyle başlamış? Hangi harfle başlamış hocam?
S.
S. Serdar Ortaç. Bunu yapmak istemiyorum.
<laughs>
Bunu yapmak istemiyordum ama siz beni mecbur bıraktınız hocam. Bunun için dinleyenlerden de dinleyenlerden de özür dilerim yani bu örneği verdiğim için.
Hocam teşekkür ederiz. Ben bunu daha unutmam. Kesin onu.
Şimdi sıfat fiilin diğer adı ortaç hocam. Bu şekilde aklımızda tutuyoruz. Gerçi hoş bir örnek değil ama yapacak bir şey yok. Görünen köy kılavuz istemez. Şimdi sıfat fiilde çok basit bir mantık var. Diğerlerinden e, biraz daha ayıran, her zaman değil ama çoğunlukla çok büyük bir yüzdelik olarak düşünebilirsiniz. Sıfat fiil zaten cümlede sıfat göreviyle kullanılacak değil mi? Yani isimden hemen önce gelecek.
Evet.
Şimdi köy isim değil mi sen hocam?
İsim.
Nasıl köy?
Görünen köy.
Sıfat olarak kullanıldı mı?
Evet, kullanmış.
Kullanıldı. Sıfat.
Görmek de fiil zaten.
Şimdi görmek fiil. Fiil sıfat olarak kullanıldı. Ne oldu zaten hocam?
Sıfat fiil.
Sıfat fiil. Bu kadar basit.
Bitti.
Şimdi yıkılası virane bizi perişan etti. Virane isim değil mi?
İsim.
İsim. Hangi virane?
Yıkılası.
Şimdi yıkmak fiil değil mi hocam? Ya da yıkılmak fiil değil mi?
Evet. Evet.
E, fiil sıfat görevinde kullanılmış. Ne olmuş olacak dolayısıyla?
Sıfat fiil.
Bu kadar basit. Mantık bu kadar basit hocam. Yine az önceki mantıktan da biz e, gidebiliriz. Köy isim. Eleriz değil mi?
Evet.
Kılavuz isim.
Evet.
İstemek fiil mazmez olumsuzluk ekini almış gitti. Geriye bu kaldı değil mi?
Evet.
Görünen kelimesi kaldı. Şimdi görmek fiil değil mi?
Fiil.
Fiil. An en ekini almış. Sıfat fiil ekini almış. An asıl mezar dikecekmiş ki çekimlenebilir dedik. Yine zaten sıfat fiil olduğu ortaya çıkar. Kesinleştirmek için ne yapmamız lazım? Mame olumsuzluk ekini kullanmamız lazım.
Ekmek lazım.
Görünen köy, görünmeyen köy. Oldu mu hocam?
Evet hocam.
Yıkılası virane, yıkılmayası virane oldu değil mi?
Oldu.
Şimdi tanıdık isim.
İsim.
İsim zaten isim <laughs> adı üstünde.
Evet, isim hocam.
Nasıl isim? Tanıdık isim. Şimdi sıfat oldu mu?
Oldu hocam.
Oldu. Tanımak fiil değil mi hocam?
Fiil.
Fiil. Fiil sıfat görevinde kullanıldıysa zaten sıfat fiil.
Olur. Tanımamak da oluyor. Olur yani.
İşte tanımamak yine olur. Bravo hocam. Dolayısıyla sıfat fiil. Bu kadar basit. Şimdi sıfat fiil ile ilgili üç önemli nokta var. Bunlara tek tek bakalım. Birincisi neymiş? Adlaşmış sıfat olabilir. Yani sıfat fiil adlaşmış sıfat olarak karşımıza çıkabilir. Soru kökünde özellikle bunu sorabilirler. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil ya da ortaç diye de sorabilir. Ee, adlaşmış sıfat olarak kullanılmıştır. Şimdi düşenin dostu olmaz. Düşenin derken ne demek istiyor hocam? Düşen insan değil mi?
Evet.
İnsan isim ama ismi kullanmamış. Şimdi nasıl insan? Düşen insan. Burada sıfat ismin yerine kullanıldı mı? Kullanıldı. Bu sıfat değil mi?
Sıfat.
Bir de köküne bakalım hocam. Biraz daha irdeleyelim kelimeyi. Düşmek fiil değil mi?
Fiil.
E, düşmek sıfat olarak kullanılmış.
Fiilden sıfat olmuş.
Değil mi? Dolayısıyla sıfat fiil. Sıfat fiil burada ne görevinde kullanıldı? Adlaşmış sıfat.
Adlaşmış.
İsmin yerine geçtiği için düşen insan dememiş, düşenin demiş. Dolayısıyla sıfatın yerine geçtiği için adlaşmış sıfat. İkinci önemli noktaya geçelim. Kalıplaşarak kalıcı isim olabilir. Yine tanıdık gelmesi lazım. Nerede? İsim fiilde de aynı madde var değil mi? Kalıplaşıp kalıcı isim olabilir. Çağlayanın sesi sağır ediciydi. Şimdi çağlayan, anen var mı burada hocam?
Var hocam.
Çağlayanın sesi. Şimdi burada çağlayan, çağlamaktan gelmiş. Çağlamak fiil değil mi? Fiil burada sıfat görevinde kullanılmış.
Evet.
Dolayısıyla kalıcı e, sıfat fiil olmuş. Bu örnekte ne var? Kalıcı isim. Niye kalıcı isim? Niye sıfat fiil değil?
Ma, me.
Yine mame olumsuzluk ekiyle. Bu kadar basit hocam. Yakaladık konuyu. Çağlayanın sesi, çağlamayanın sesi olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Dolayısıyla sıfat fiil diyemeyiz. Bu kadar basit. Üçüncü noktaya geçelim. R, ecek, miş, dik, ki şu, ecek, miş, dik bunlar önemli. Ekleri zaman anlamı veriyorsa fiilimsi olmaz. Fiilimsi olması için sıfat fiil olması lazım ya da sıfat görevinde kullanılması lazım bu eki alan sözcüğün. Ama eğer zaman anlamı veriyorsa sıfat fiil olmaz ya da fiilimsi olmaz. Bununla ilgili şöyle önemli, önemli bir nokta var. Şu ekler eğer yüklemde kullanıldıysa zaten sıfat fiili aramaya çok fazla gerek yok. Ne demek? Bir gün bu yerden kaçacağım. Şimdi ne zaman? Bir gün. Kaçacağım derken gelecek zamandan bahsediyorum hocam.
Evet.
Zaman anlamı vermiş. Acak ecek. Şimdi sıfat fiilde de acak ecek var dedik değil mi?
Evet.
Var. Ama zaman anlamı veriyorsa kip haline gelmiş demektir. Kipse sıfat fiil aramaya gerek yok. Fiilimsilerden üçüncüsü ve sonuncusu zarf fiil. Zarf fiilin diğer isimlerini hemen hatırlayalım. Bir, ulaç. İkincisi bağ fiil. Yine mantık aynı. Sözcüğün kökü fiil ya da gövdesi fiil ne görevinde kullanılacak?
Zarf.
Zarf görevinde kullanılacak. Örneklere bakalım hocam.
Örneklere bakarken şimdi biz zarf fiilde ekleri ezberlemeye gerek yok dedik değil mi?
Evet.
Hangi sorularla bulacaktık biz? Nasıl ve ne zaman? Dolayısıyla ken ya asiye diye başlayan ekleri ezberlememize gerek yok. Önemli olan tek bir ek var, o da ken eki. Ken eki ile ilgili önemli durumu şimdi anlatayım. Ken ekinin zarf fiil olabilmesi için neye gelmesi lazım hocam?
Fiile.
Fiile. İsme gelirse zarf fiil olamaz. Zaten başlığa aykırı olur. Zarf fiil olabilmesi için ken ekinin fiile gelmesi lazım. Şimdi yağmur yağarken hüzünlenirim. Yağmak fiil değil mi hocam?
Evet.
Fiil. Fiile geldiği için zarf fiil olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir. Şimdi gençken de çekmiş bu derdi. Yine gözlerde yaş. Şimdi genç isim değil mi hocam?
İsim.
İsim. İsme geldiği için fiilimsi olamaz.
Olamaz.
Zaten başlığın adı ne? Zarf fiil. Yani fiile gelmek zorunda bu ekler. Burada genç isim, genç mek diye bir mantık ya da genç me diye bir mantık yok. Fiil değil. Dolayısıyla zarf fiil olamaz. Zarf fiilde bilmeniz gereken tek ek ken eki. Şimdi diğer örneklere bakalım. Ekleri ezberlemeden nasıl işin içinden çıkabiliriz? Son satırı yazıp veriyorum. Nasıl? Yazıp. Şimdi fiile nasıl sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevap zarftı değil mi hocam?
Evet.
Aldığımız cevap zarftı. Şimdi yazmak kelime kökü fiil değil mi?
Fiil.
Fiil zarf olarak kullanıldı. Ne oldu?
Zarf.
Zarf fiil. Bu kadar basit. Gülünce çiçekler açardı. Yine gözlerde yaş. Ne zaman?
Ne? Gülünce.
Gülünce. Şimdi gülmek fiil değil mi hocam?
Fiil.
Fiil. Fiil zarf görevinde kullanılmış. Zarf fiil. Zarf fiil en zor gibi görüneni ama en basit olanı. Fiil zarf görevinde kullanılacak. Bu kadar basit. Koşa koşa yanına gitti. Şimdi yanına gitti. Nasıl? Koşa koşa. Zarf görevinde kullanılmış mı? Kullanılmış.
Evet.
Kelimenin kökü koşmak değil mi hocam?
Koşma.
Fiil değil mi? Fiil. Fiil zarf görevinde kullanıldıysa zarf.
Zarf fiil.
Ya da son örneğimize bakalım. Dışarı çıkalı iki saat oldu. Ne zaman? Dışarı çıkalı değil mi?
Çıkalı aynı.
Zarf. Zaman anlamı veriyorsa zaten her türlü zarf.
Zarf.
E çıkmak fiil. Çıkmak zarf görevinde kullanılmış. Dolayısıyla zarf fiil. Fiilimsiler bu kadar basit hocam. Çok kısa tekrar edip konuyu bitirelim. Kendi içinde üçe ayrılır. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Bunların ikinci, üçüncü isimleri var. Bizim fiilimsilerde asıl işimize yarayacak olan ek hangisi hocam? M M A olumsuz eki.
M M A iki.
M M A alıyorsa fiilimsi, almıyorsa fiilimsi değil. Gülünce, gülmeyince değil mi? Ya da işte yazıp yazmayıp değil mi?
Evet.
Yağarken yağmazken gibi çok e, işinize yarayacak bir ek ona göre. Fiilimsi konusu bu kadar hocam. Göründüğü gibi zor mu?
Hayır hocam.
Değil hocam. Kesinlikle değil. Gözünüzü korkutmaya gerek yok. Ondan sonraki derslerde yeni konularla karşınızda olmak üzere hocam. Şimdilik görüşürüz.